Değerli üreticilerimiz merhaba. Bugün size toprak numunesi nasıl alınır bunu anlatacağım. Öncelikle yapmış olduğumuz tarımsal faaliyet hangisi olursa olsun kişisel koruyucu ekipmanları kullanmaya dikkat etmeliyiz. İlk olarak toprağın üst kısmındaki yaprak, çakıl taşı gibi yabancı maddeler varsa bunlar temizlenir. Sonrasında bir kürek yardımıyla yaklaşık olarak otuz santimetre derinlikte V harfi şeklinde bir çukur açılır. Açmış olduğumuz bu çukurdan üç dört santimetre kalınlıkta toprak örneği alınır. Almış olduğumuz bu toprak örneğini yanımızda bulunan plastik bir kovanın veya leğenin içerisine koyarız. Toprak örneklerimizi alırken önceden gübre yığılmış yerlerden, su ve yol kenarlarından, bahçenin tümsek veya çukur yerlerinden almamaya dikkat etmeliyiz. Mümkün olduğunca bahçenin ya da tarlanın açık alanlarından örnek almaya özen göstermeliyiz. Almış olduğumuz örneğin bahçenin genel karakteristik özelliğini gösterebilmesi için örnek alma işlemini bahçenin büyüklüğüyle doğru orantılı olarak dört ya da beş farklı noktada daha yapmamız gerekir. Böylelikle almış olduğumuz örnek bize bahçenin genel durumunu göstermiş olur. Plastik kova ya da leğen içerisinde biriktirdiğimiz toprak örneklerini içerisindeki çakıl taşı, ot gibi yabancı maddelerden temizledikten sonra iyice karıştırarak homojen bir yapıda olmasını sağlarız. Sonrasında bu karışımın içinden yaklaşık olarak bir kilogram kadarını varsa bez bir torbaya, yoksa plastik bir torbaya koyarız. Plastik torbaya içerisindeki toprağın yapısının bozulmaması için birkaç tane havalandırma deliği açarız. Böylelikle toprağın hava almasını sağlayarak nemlenmesini engellemiş oluruz. Torbalamış olduğumuz bu örneği laboratuvara teslim etmeden önce hangi bahçemizden alındığını takip edebilmek için hazırlayacağımız bir etikete adımızı, soyadımızı, örneğin hangi bahçeden ve ne kadar derinlikten alındığı gibi bilgileri yazarak laboratuvara teslim ederiz. Bol ve bereketli bir sezon geçirmeniz dileğiyle sağlıkla kalın.